Elbette ki her şeyi bırakmıyoruz. Tam tersine her şeye sarılıyoruz. Dünya da Allah'ındır, ahiret de Allah'ındır. Buna beraber dünya ahiretin tarlasıdır. Tarlayı en güzel şekilde ekmemiz gerekir. Çünkü bu dünyada Allah'ın rızasını, ebedi hayatımızı kazanmamız mümkündür. Manevi olarak büyüyüp Hazreti insan olma imkanı bu dünyadadır. Onun için dünyayı bırakmıyoruz. İmtihanları bırakmıyoruz, imkanları bırakmıyoruz. Evet, Rabbimize firar edip koşmamız gerekir. Hayırda müsabaka yapmamız gerekir, yarışmamız gerekir. Onun için hiçbir şeyi bırakmıyoruz, tam tersine koşuyoruz. Her türlü vesileye sarılıp Rabbim seni seviyorum diyoruz, dememiz gerekir. Yoksa böyle bırakıp hiçbir şeye karışmıyorum, hiçbir şeyi sevmiyorum, hiçbir şey yapmıyorum, hiç kimse, hiçbir şey beni ilgilendirmez. Bu kulluk değildir, bu nefsin insanı kandırmasıdır. Bakıyoruz bizim için örnek olanlara, Resulullah Efendimiz'e bakıyoruz, sahabeye bakıyoruz. Evet, şahit oluyoruz ki gece gündüz koşmuşlar, yarışmışlar, savaşmışlar, ölmüşler. Bununla beraber dünyanın dört bir yanına dağılıp Allah'ın vahyini taşımışlar. Hidayete vesile olmuşlar. Cennete, imana vesile olmuşlar. Durmadan çaba gayret sarf etmişler. Onun için dünyanın her yerinde sahabeler vardır. Bize de düşen onları kendimize örnek alıp böylesine çaba gayret sarf etmemizdir. Böylesine Rabbimize koşmamızdır. Alemlere rahmet olabilmek için çaba gayret sarf etmemizdir. İnşallah bunu böyle anlamamız gerekir. Böyle anlayacağız. <clears throat> Çünkü iman, aşk, muhabbet, sevmek insan için güç ve kuvvettir. Hayatı Allah yolunda yaşayabilmek için, manevi olarak büyüyebilmek için insana lazım olan, gerekli olan imandır, aşktır, muhabbettir. Onun için aşkı, muhabbeti, imanı doğru anlamak gerekir. Bir insanda iman olmayınca, aşk olmayınca, Allah'ı sevmeyince, Allah için sevmeyince, o tıpkı bir kütük gibi bomboş bir şey ya da bir canavar gibi olur. Nefsini ilah edinir, Her şeyi onun üzere kuruluyor olur. Dünyanın halini görüyoruz, ümmetin, insanlığın halini görüyoruz. İman olmadığı için. Evet, öldürüyor, zulmediyor, haksızlık ediyor, insanı memleketinden ediyor, anasından ediyor, babasından, evladından, eşinden ediyor. <clears throat> Bunu yaparken bir de ondan zevk alıyor. Buna insan denebilir mi? Hayır. Neden? İmanı olmadığı içindir. Onun için imanı olmayan, <clears throat> eğer bir kul kendisini yaratan Rabbine iman etmemişse, o insan olmaktan çıkmış, insanlığını kaybetmiştir. Evet, aşk insanı insan eder. Aşk insanı Hazreti insan eder. Aşk insanı Allah'a yakın eder. İnsana yakın eder. Yakın eder. Bütün varlığa yakın eder. Aşk insanı diriltir. İman insanı diriltir. İnsan için aşk güç ve kuvvettir. İnsan olma kuvveti. Allah yolunda koşma, müsabaka yapma, yarışma gücü, kuvvetidir. İbadet yapma kuvvetidir. Namaz kılma kuvvetidir. Secde etme, Rabbini zikretme kuvvetidir. Aşk insana sema ettirir. Aşk her şeyin özü ve hakikatidir. Had-i zatında, gerçek manada, varlıkta, kainatta aşktan başka da bir şey yoktur. Gerisi aşkın gölgesidir. Her ne varsa her şey sema ediyor, tecelli ediyor. Allah göklerin ve yerlerin nurudur. Nuru tecelli etmiştir. Ne kadar biz varlık olarak görsek de onun o terkibinden dolayıdır. Farklı terkibinden dolayıdır o. Eğer aşkı çekip çıkarırsak varlık yok olur. Tecelli durur. Allah hay ve kayyum olarak tecelli etmiştir. Dolayısıyla Allah'ın tecellisi bir an dursa, varlığa, mahlukata sevgisi bir an kesilse varlık yok olur. Dolayısıyla onun hakikati aşktan, varlığı aşktan, hayatının devam etmesi, varlığın devam etmesi aşktan, muhabbettendir. İnsan da sadece hayatı Aşk olarak yaşar. Sever, sevdiğinin peşinden koşar, sevdiğini kazanmak için koşar, sevdiğini kaybetmekten korkar. Korkuları, endişeleri de aynı şekilde aşktan, sevdiğinden dolayıdır. Kendini sevdiğinden dolayı ölmekten korkar, hastalanmaktan korkar, herhangi bir sorun, sıkıntı yaşamaktan korkar. Hepsi sevgiden. Ya sevdiğini kazanamamaktan ya da sevdiğini kaybetmekten korkar. Çabası, gayreti de sevdiğini kazanmak içindir, sevdiklerini artırmak içindir ya da daha önde olanı, sevdiğini kazanabilmek içindir. Onun için herkes aşkla hareket ediyor, koşuyor, çaba gayret sarf ediyor, bunun için düşünüyor, bunun için konuşuyor. Mesele bütün aşklardan geçip aşkın sahibine varabilmektir. Sahibimize, Rabbimize, varlığımızın kendisine ait olduğu Rabbimize varabilmektir. Aşkı onunla, aşıklığı onunla yaşayabilmektir. Onun için aşk anlatılmaz, aşıklar anlatılır. Anlatılabilir. Aşkı aşığın üzerinde görünce anlarsın aşkı. Aşk neler yaptırıyor? Aşk insanı nasıl insan ediyor? Nasıl asıl aşkın sahibiyle, Rabbiyle güzelleştiriyor? Onu görmek gerekir. Onu görünce aşkın onun üzerindeki tecellisini anlamış oluyorsun. Aynı şekilde Resulullah Efendimiz alemlere rahmet, Allah'ın zat isminden sonra Rahman ismi gelir. Rahim ismi gelir. Rahmet onun zatından tecelli ediyor. İster Allah deyin, ister Rahman deyin. Rahmeti her şeyi ihata etmiştir. Kullarına karşı Rauf ve Rahim'dir.